Kış ayları geldi. Mevsimin incisi kestane tezgahlarda yerini aldı. Geçen yıl otuz liradan satılan kestane bu yıl altmış liraya satılıyor. Ancak vatandaşlar fiyat artışına rağmen kestaneden vazgeçmiyor.
Şekerci cinsi kestanelerini Kayseri'ye hizmet ediyoruz. Hem pişmiş olarak satıyoruz. yüz gramını yirmi beş T L olarak hem de çiğ olarak satıyoruz. altı yıldır bu işi yapıyoruz biz. Erciyes Kayak Merkezi'nde de yaptık daha önce. Yani böyle pişmiş olarak kestanelerimiz. Kestane çeşitleri ya şöyle söyleyeyim. Ee, kara aşı cinsi var, şekerci cinsi var, tahta olanı var. Biz böyle kolay patlayan direkt Aydın'ın yerli üretimi e, şekerci cinsi kestaneleri getiriyoruz Kayseri'ye. Fiyatları şöyle söyleyeyim. Kestaneler elli liradan başlıyor. elli liraya, altmış liraya, yetmiş liraya kadar kestanenin fiyatları çıkıyor. Vatandaşların ilgisi çok güzel. Yani kestaneyi burada hem soğuk günlerinde e, sıcak sıcak e, porsiyon olarak da alabiliyorlar. E, istersen sobada, tavada da yapılabildiği için alıp evlerinde de yapabiliyorlar. Geçen sene otuz kırk lira bandındaydı. Bu sene elli altmış yetmiş liraya kadar çıktı kestane. Eskiye nazaran e, tabii insanların ilgisi kestaneye güzel. Çünkü hem sobada hem tavada yapılabildiği için e, kestane Kayseri'de rağbet görüyor.